Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Neo Portföy Araştırma ve İletişim Direktörü Şebnem Ayabakan. Tabii ki ihmal etmiyoruz. Ne olursa olsun, piyasalar kötü de olsa iyi de olsa o bizim her zaman topuklu Efe'miz. Hoş geldin Şebnemciğim.
<chuckles> Hoş bulduk Topuklu Efe'niz hoş geldi.
Ama topuklamayan Efe'miz. Önemli bir ayrıntı var orada. <laughs> Hiçbir zaman topuklamaz.
Evet.
Asla.
Topuklamam.
Dün neyse bugün de odur. Yarın da öyle olacaktır.
Evet.
Evet.
Amin. Allah utandırmasın.
Şebnemciğim bu yani amin amin hepimize hepimize. Şimdi ya piyasalar kötüyü kanıksadı ve kötü haberlere artık alıştı. Ha bu aslında iyi bir şey değil.
İç piyasayı diyorsun, değil mi?
Bu evet yani iyi bir şey değil tabii ki bu yani hayat için de iyi değil, bizim için de iyi değil ama e, ne, ne durumlardayız Borsa İstanbul cephesinde?
Nas nasır tuttuk artık.
Heh, aslında başlık nasır tuttuk.
Nasır. Evet, nasır tuttuk.
Nasır.
Ruhumuz nasır tuttu.
Ruhumuz nasır tuttu. Cepler nasır tutmasın efendim. Cepler nasır tutmasın. <laughs>
Evet. Şimdi, eee, evet, casusluk soruşturmasından bahsediyorsun. Yani önemli olan, eee, birinin diğerinden büyüklük, eee, şeyine baktığın zaman herhalde C H P'nin kurultay davasının, eee, sadece ötelenmesini bekleyen piyasa için tamamen artık düşmüş olması. O diğerinden daha önemli olduğu için, eee, şu anda pek o kadar umursamamış gözüküyor, eee, piyasa. Ama onun haricinde de zaten, eee, bizde baktığında kârlılıklar var ya, biraz da hani, eee, yani bilimsel bir şeye değen, değindirmemiz gerekirse, e, bankacılık kârlılıkları iyi gelecek. Akbank'ınki çok iyi geldi beklenenin üstünde. Sadece bankacılık demeyelim Allah için, o arada T A V'ın, e, kârlılığı da çok iyi geldi. Hani, e, ulaştırma, e, tarafındaki hava yollarında da o da bizi güldürdü. E, diğer kârlılıklar da hiç fena değil. O yüzden bunu satın almaya, e, eğilimim, e, daha fazla olacak şekilde gibi bir piyasayı geçtiğimiz haftadan biz birazcık görmüştük. Onun devamını görüyoruz. Umarım da gelir. Şimdi burada nefes alması çok doğal. Ben biraz daha aşağıya çekilmesini beklediğimi belirttim Perihan'la Ekotürk'te yaptığım yayında. Teknik olarak çünkü bir gün içinde yüzde beş ila sekiz, e, prim yapmış bir hissenin orta noktalara böyle bir, e, medyana geri çekilmesi, mean'e geri çekilmesi gibi bir hareketi görmeyi bekliyorum. O da bankacılık endeksi tarafında dedim. E, işte bunun haricinde diğer sanayi şirketlerinde, e, selektif olarak muhakkak, e, biri diğerinden daha iyi getirecek olduğu için, e, onlar da alışlar göreceğiz. Ama yani hani şu an için normalde on bin yedi yüz ellinin üstünde bu hazmetmeyi karşılayacak bir endeks söz konusu gibi gözüküyor.
Peki şimdi bu arada tabii ki Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyetimizi kutlayacağız. Cumhuriyetimiz yüz iki yaşında, yüz üç yaşından da gün alacak. Ee, Atatürk'ümüzü saygıyla ve rahmetle anıyoruz, minnetle anıyoruz. Ee, bunu da ifade edelim. Aradan bu atlamayalım çünkü bu.
Şimdiden herkesin gerçekten ekonomi ekranı izleyicisi olan, olmayan, bizi beğenen, beğenmeyen, üye olan, olmayan herkesin de Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Ben, e, yirmi dokuz Ekim doğumlu, e, bir, e, kız, e, olarak, kız değil artık yani bir Cumhuriyet kadını olarak gerçekten doğum günümden her zaman gurur duymuşumdur. E, ve, e, kutlamaları hep, e, daha da böyle gönülden yapmışımdır. Daha da böyle bir katlayarak yapmışımdır. E, evet, sevgili atamızı da kalpten anıyorum.
Evet, kaçıncı? otuz altıncı yaşını, otuz beş otuz altıncı yaşını kutluyorsun zaten. Evet, senin de doğum günün kutlu olsun bu arada.
Evet, evet, evet. Cumhuriyet'in yaşının yarısına geldim. <laughs>
Yok be.
Bir, bir tık üstüne bile.
Deme öyle.
Cumhuriyet'in yaşını böl ikiye, bir, bir tık üstüne çık, oraya gel.
Dem, deme öyle, deme öyle, deme öyle, deme öyle, deme, deme, deme.
Demiyorum, demiyorum. İnsan enerji balonudur. Ee, nasıl hissediyorsa o yaştadır. Yok öyle şeyler.
Peki, e, hazine tarafında fonlanması da çok maliyetli. Bu çok talihsiz olaylar, iç siyaset feci falan böyle söyleniyor sözler tabii ki. E, onun dışındaki özellikle belirtmek istediğin Amerikan borsalarındaki bu yükselişler balon mu?
Bir dakika, hazine tarafında bizim iç hazineden mi bahsediyor, izleyici mi söylemiş?
Evet, evet.
Ne demiş?
Demiş ki izleyicimiz, hazine tarafı Bilekim önceki sorusuna bakalım.
Fonlaması da çok maliyet. Evet.
Biz uçması lazım ama iki çift laf ile yerlerdeyiz. Bıktık, bu hak etmiyoruz demiş. Arkasından da demiş ki hazine tarafından fonlanması da çok maliyetli demiş.
Arkadaşlar, açığı gerçeği söyleyeyim mi şimdi size? Ee, evet, bizim, e, sıkıntımız önümüzdeki sene iki bin yirmi altı iç borçlanmamız gerçekten de hani hefty borçlanma dediğimiz hakikaten, e, yüksek bir borçlanma, e, oranımız var. E, onun altını, e, çizmiş olması önemli benim açımdan. Şimdi ben orada şuna baktım. E, bu en son gelen, e, veriyle beraber önümüzdeki aylarda ne beklediğini ön plana çıkarmamız lazım. Geçmiş geçmişte kaldı. Sen şimdi Ekim enflasyonunu kaç bekliyorsun? Kasım üç çok önemli. Kasım üçte gelecek enflasyon minimum bizim hesabımıza göre iki seksen iki seksen altı gelebilir. Yani Ekim'in, e, enflasyonunun, giyim, e, ra-, şeylerinin, zamlarının içine alındığı, hala, e, gıdada yapışkanlığın devam ettiği, e, ve bunun üstüne bir de, e, biraz daha genel bir, e, konulmuş olan zammın yayılacağı e, düşünüldüğünde mevsimsel olarak Ekim zaten üç nokta sıfır altı en kötü, iki seksen altı en iyi olmak üzere bir aralıkta gelecek. Tamam mı? Şimdi kanımca da mevcut enflasyon ve potansiyel faiz politikasına baktığım zaman ben hazinenin iki bin yirmi altı yılında e, uzun vadeli borçlanmayı tercih etmeyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla şu an ortalama borç vadesi nedir hazinenin? yirmi dokuz ay. E, ve mevcut iç borç stoğunun da ortalama vadesi otuz altı ay. Dolayısıyla kırk, kırk ay civarlarından kısa vadeli e, biz borçlanarak buraya indik. Şimdi e, böyle bir gidişatta beklersem ben yaklaşık hazine yüzde yüz otuz rollover'la e, yılı tamamlar e, ve e, verim eğrisi e, kısa tarafında yoğunlaşır arzlar gibi geliyor. Biz böyle okuyoruz en azından. O yüzden kısa vadeli tahvil üstünde bir arz kaynaklı prim olabilir.
Hı hı.
Ne demeye çalışıyorum? Şimdi hazinenin böyle dediğiniz zaman bunu bir bilimsel bir şeye bağlayalım. Biz bunun neresinde yer alacağız? Ne gelirse yer alacağız. Kasım'ın üçündeki o enflasyon geldikten sonra siz Kasım enflasyonunu Aralık üçte alacaksınız. ikinin altında gelecek diye hesaplıyoruz biz. bir altı, bir dokuz, doksan altı falan da olabilir de yani. ikiye yakın sayabilir. Şimdi bunun sonrasında e, bir de Aralık enflasyonu var. Aralık düşük gelir. E, bir buçuk civarı gelebilir. Tamam. Şimdi bunun sonucunda geçtiğimiz hafta merkezin şahin içerikli metni sonrasında hiç indirmeyebilir. Kasım pas geçer, indirmez şeklinde yorumlar oldu. Bence bir yüz baz puan daha indirecek. O yüzden de hazır hazineye de dikkat çekmişken kısa vadeli borçlanma araçları, fonlarınız var ise tuttuğunuz, onlarda bir tık prim yapılmasını beklerim ben. Size para yapıcı tarafından cevap vermeye çalıştım.
Evet. Peki Şebnemciğim, Amerika borsalarındaki yükseliş balon mu yoksa bu bir ralli başlangıcı mı? Acaba bu musluklar açılıyor bilmem ne filan, işte bu özellikle e,
Bak,
Fed'in açıkladığı kararlar
şimdi burada balon,
bilanço küçülmelerini daralt durduruyor ya şimdi.
evet, balon, yani var diyen de çok. Balon, şöyle balon diyebiliriz. E, altı doldurulamaz bir ekonomik gelişim ise ve biz bunu bugün öğrenmeyeceğiz, yarın öğreneceğiz. iki üç ay sonra öğreneceğiz bunun e, sonuçlarını.
O zaman e, gerçeği söylemek gerekirse e, bu e, çarpanların pahalı olduğunu o zaman satacak piyasalar. Şu an yaparlar mı? Kasım önemli. Buffett Kasım'da yüzde kırklık falan bir realizasyon beklediğini söyledi şeyde. Warren Buffett'tan bahsediyorum arkadaşlar.
Tabii tabii.
Adam nakit, adam nakitte biliyorsunuz. Yüzde kırklık çöküş olacak dedi. Valla Christmas e, öncesinde bunu Trump yaparsa e, böyle Mart sonu Nisan'da olduğu gibi bir çöküş olursa o zaman Trump'a inanan e, yatırımcılar nasıl olsa quantitative easing başlayacak, kulaklardan paralar fırlayacak. Onun için de hemencecik alayım diyebilir, söyleyeyim. Ayrıca da yüzde kırklığa kadar da olur musunu bilmiyorum. Bir şey olması lazım. Yani o, o orada hakikaten elle tutulur e, bir resesyon vari veri gelmesi lazım. E, veriler dondu, veri alamıyoruz. E, o yüzden e, nereden olur, nasıl olur bilmiyorum. Ama açıkçasını söylemek gerekirse burada çarpanlar tarihi çarpanlarının çok üstünde. S and P'nin tarihi tar- çarpan ortalaması on altı yirmidir. Bilemedin bunu yirmi bir yaparım. Yani yirmi üçe çarpan P E rasyo geldikçe çarpanı S and P artık pahalı sulardadır. Bu net. Ben bunun geçileceğini, direncin beş bin dokuz yüzün şu hafta görmeden mesela S and P'de ek, e, alım, e, yapmam. Zaten yapmıyorum, azaltıyorum yukarı çıktıkça o oranlarını. E, ben Kasım'ın ne yaptığını görmek istiyorum. E, burada da dikkat edilmesi gereken şey, bu oyunu nasıl oynayabilirsiniz? Korkmadan devam edeceğim diyorsanız bütün yapay zeka oranlarınızı aynı tutun. Ben yapamıyorum. Ben daha konservatifim sizden. E, benim, e, genç arkadaşlarım yüzde otuz, yüzde yirmi yapay zeka taşıyanı var fonlarında. Ben hayatta yüzde beş, e, fazlasında taşımıyorum, onu söyleyeyim. Defansif hisselerde konumlanabilirsiniz. Defansif hisselerden kastım ne olur? İşte günlük hayatta ne yaparsa yapsın sizin almaktan vazgeçmeyeceğiniz. Yemektir, içecektir, gıda perakendeciliğidir. İşte utilities dediğimiz bu telekom, cep telefonu, e, şeyini ödeyeceksin, hizmetini ödeyeceksin. Bunu neden diyorum? Çünkü buraya sen dedin ya balonlu. Şimdi balon, e, olduğunu bir noktada fiyatlayacak bir, e, tarihsel olarak elimizde istatistikler oluşmaya başladı. Bu çok önemli. Neden önemli? Çünkü genelde, e, bu o, şeylere, çarpanlara geldiğinde ve karlılık oranları da önümüzdeki seneye bunların üstüne çıkabilecek bir ortamda olmadığında o frene üç ila altı ay, e, dokuz ay arasında muhakkak basılıyor ve o düzeltme oluyor.
Ha, bu Kasım'da birazcık olur, bir normalizasyon olur, rotasyon yapılır diye de ben özellikle size defansiflere geçin diyorum. Şimdi burada e, önümüzdeki dönemde Amerikan hazinelerinde on yıllıklarında ne olacağı çok önemli.
Evet.
Bu enflasyon verisi güzel geldi diye şimdi verdiler coşkuyu, gittiler bir cuma günü dördün altını gördü Amerikan on yıllığı. Ama orada kalıcı olamıyor. Olamaması yüksek borçluluğunu çok ucuz faizle çevirmeye çalışan Trump'ın e, maalesef ve maalesef e, gelecek olan veriyi, bundan sonraki enflasyon verisi, enflasyon verisini görmeden e, pek yatırımcıların açıkçası e, yeni e, Amerikan on yıllığında faaliyet şey e, pozisyon almasını iştahını arttıramıyor. Borç yükü çok yüksek çünkü. Dolayısıyla e, bizde de bunun yansımalarını görür müyüz, görmez miyiz diye bir Kasım biri bekliyorum ben. Ama bizim artık o kadar çok fiyatlandı ki kötü şey senaryomuz.
Evet.
Bundan sonra hakikaten bir tık daha belki geri çekilmeler, alış fırsatı olacak diye görebiliyorum kendi endeksimi.
Aa, peki e, e, ne demiş? Şebnem Hanım demiş, diliniz sürçmedi değil mi? Vallahi bunlar büyük adamlar, bazen bir şeyleri önden biliyorlar. Ee, komplo teorilerini sevmem ama böyle olabilir diye de ilave etmiş.
Warren Buffett için diyor Mehmet Gürsoy çok.
Tabii tabii. Tabii.
Şimdi e, yok <laughs> Mehmet Gürsoy Bey, dilim sürçmedi, dilim sürçmedi.
<laughs>
Hakikaten en iyimser iki seksen iki seksen altı bekliyorum Kasım üçte gelecek enflasyonu. Ee, en kötümser de üç sıfır altı bekliyorum. Yani aralık biraz geniş, kusura bakmayın. Ee, ama e, bizim e, tarafımıza baktığın zaman da e, şöyle yararlanabiliriz belki gibi geliyor bana. Şimdi bizim bankalarımız önümüzdeki haf, aman hafta e, seneye e, gerçekten bir hikayeleri olabilmesi için bu Kasım'ın ve e, Aralık'ın gelişinin iki bin yirmi altıda nereye odaklattırdığını e, Merkez Bankası on altı dese de yatırımcı zaten yirmi e, üstü yirmi bir yirmi ikiler bekliyordu. yirmi beşi satın alacak mı yatırımcı? Beni o ilgilendiriyor. Yani sene sonunun enflasyonunu iki bin yirmi altıda yirmi beşin altında üstünde nerede bekliyor? Para ne kadar koyar masaya e, yeni girecek yatırımcı? Şimdi bununla beraber tahvillerimiz biliyorsunuz realizasyona girmişlerdi. Sabahleyin güzel bir alış vardı. Ben böyle peyderpey bu alışlar geldikçe içim rahat. Ee, şükür diyorum. Çünkü çok deli gibi bugünden yarına bankacılık sistemine e, şeyden bir giriş beklemiyorum yabancıdan. Ama tahvilde girmesini bekliyorum. Ona giriş olurken de Nereye kadar beklersin dediğin tahvil biliyorsunuz bir yere geliyor duruyor. Önümüzdeki seneyi satın almak için otuz dokuz, e, altına gelip de otuz sekiz seksenlerin altına yerleşemedi gösterge tahvil. O yüzden de gösterge tahvil, e, oralarda tıkanacaksa da oraya kadar bir bankacılıkta, e, hiç değilse toparlan.
Warren Buffett demiş, iki yıl önceki bir röportajında açıkladığı emeklilik kararı nedeniyle nakite geçmiş olabilir.
Tabii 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 o açıkladı.
Tabii.
O şimdi ama, ama bakın Warren Buffett emeklilik kararı nedeniyle, e, sadece nakde, e, geçeceğim de, dedi de o adam ne kadar şey olursa olsun sonuçta bunun, e, performansı ve Buffett Berkshire'ın outperform etmesi ya da etmemesi gibi sonuçları var.
Bu arada hı, tek sebebi bu değil.
Sebep sonuç ilişkisi var. Bunu altı ila dokuz ayda şu andaki o nakit pozisyonunu diğerlerine fark atacak şekilde devam ettirecek şekilde Buffett, e, pozisyonlanıyor. Yani, e, daha fazla oranda leverage kullanarak, borç alınarak hisse senedi alınmış olduğu için yabancı piyasalarda geçmişe göre S and P ve Nasdaq'taki borçlu hisse satın alma oranı yüksek. Gerçekten yüksek. Bu olduğunda ne olur? Ben size o yüzden diyorum ilaç, gıda, telekom, kolum, kullanmakta olduğunuz nesesitelere ya-, yatırım yapın yabancı hisselerde bari. Hani teknolojiyi satın alacağım diyorsanız dijital, e, ilaç, e, teknolojisini, sağlık teknolojisine hiç değilse bakıverin diyorum. Çünkü diğerleri, kimi mesela Nvidia, M E G yedi, e, Microsoft, Apple, Amazon bu hafta bunlar açıklayacak. E, bunlar da diyelim ki bir beklentinin altında kaldı. Önümüzdeki guidance, rehberliği iyi değil falan dediler. Bir fiyatlamaya başladılar. Kasım'ın başında belki geçemeyecek S and P yüz, e, bu altı bin dokuz yüzleri, yedi binleri ve gerileyecek beş yüz puan. Hani niye orada ezilesiniz? Benim, e, şey yapmaya çalıştığım, dikkat çekmeye çalıştığım olay bu. Olur olmazını bilmiyorum ama, e, bütün göstergelerde biraz dikkatli olmak, e, gerekliliğini söylüyor açıkçası bana.
Şimdi e, bakır sormuş arkadaşlar ama altından bakıra, gümüşten bakıra geçelim. Altında işte üç bin yedi yüz destek seviyesi e, söyleniyor arkadaşlar. üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz destek seviyeleri söyleniyor. Eğer dört bin doların yüz altına inerse ons altın.
Hı hı. Hı hı.
E, bu hani bir dönem hatırlarsın sen de böyle üç bin yüz üç bin üç yüz arasında gitti geldi gitti geldi gitti geldi uzun bir süre. Sanki öyle bir iki üç aylık bir döneme giriyormuşuz gibi geliyor bana. Altın cephesinde durum nedir? Ve gümüş tabii ki aynı şekilde elinin altında.
Aynen öyle.
olalım.
Aynen öyle. Ben de öyle görüyorum. Şöyle, e, altın cephesinde birincisi e, üç bin dokuz yüz seksen altının, e, ons altının dört binin altında e, geleceği destek seviyesi. Sonra da üç bin dokuz yüz. Bu ons altın üç bin dokuz yüzlere doğru gelirken e, gerçekten de bana çekici gelmeye başlayacak. Bunun altını çizeyim. Ama hemencecik de amanın pozisyon alayım falan diye dedirtecek bir durum olacak mı? Etrafa bakacağım. Çünkü e, zaten altınım var. Oranın e, olmasını istediğim seviyeye gitmek için e, daha ucuzlamasını bekliyor. Ucuzlaması da üç bin sekiz yüz ellilerin falan altında çok fazla göreceğini zannetmiyorum. Ben yani üç bin dokuz yüz üç bin sekiz yüz elli benim beklediğim e, altındaki aralık. Oralardan yine akümüle etmeye başlarım. Şimdi bununla beraber gümüşü de söyleyeyim. Gümüş, e, ha bu, bu söylediğime bir de direnç seviyesi ekleyeyim. dört bin üç yüz on altıyı geçemiyorsa ons altın, e, hatta ondan önce dört bin yüz kırk dört bin yüz ellileri, yüz ellilerin üstüne atamıyorsa bu söylediğim şey geçerli olacak. Yani sizin bakacağınız ons altında dört bin yüz ellinin üstünde bir haftalık kapanış olmuyorsa aşağı doğru yayılan, sindiren bir altın. E, ons gümüşte de kırk sekiz buçuk üstünde kalamadı. kırk sekiz buçuğun üstünde kalamadığı için de şimdi açıkçası kırk yedi seksen, işte kırk altı seksen gibi destekleri var. E, orası muhakkak kırk altı seksen çok güçlü olduğu için benim ilk e, şey yapacağım yer. Şu anda kırk yedi seksende ben sizinle konuşurken, onun için bir, bir, bir e, dolarlık daha resesyon falan böyle zayıflatıcı büyümeyi veriler geldiği anda gümüş daha da aşağıya gider diye çok minnaktan böyle başlayabilirsiniz almaya.
Evet.
Kademeli alacaksınız. Beşte biri. Nasıl beşte birini elli dörtlerde elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört sat diyorduk. Şimdi de beşte birini kırk altı kırk yedi diye almaya başlayabilirsiniz. Bakır.
Bugün bakır.
Bakır, dur bakır da söyleyeyim. beş elli sekizleri geçip üstünde kalacağını düşünmüyorum bakırın ben. beş elli sekiz. Aşağıda çünkü e, güzel bir toparlama yaptı. Diğerlerinden geri geliyor biliyorsunuz. Geriden e, takip ediyor. E, dolayısıyla bakırın e, beş elli sekizleri geçip de üstünde kalıcı olmadıkça e, olumlu e, seyrinde işte bu aralık daha önceden yapmış olduğu dört doksan beş altmış arası bir aralıkta seyredeceğini düşünüyorum bakırın.
Bu arada geçen gün e, anlatıyorum böyle, hatta televizyonda falan böyle minnak yükselecek dedim. Lan bu minnak kelimesi ben bana dedim nereden geldi? Düşün, düşün, düşün.
Evet.
Sen de Minnak yükselecekti.
Minnak yükselecek.
Şebnemce. Şebnemce konuşuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Borsada Şebnemce diye bir dil oluşturduk. Evet.
Şebnemce dili. Şimdi, e, bir e, şey daha eklemek istiyorum.
Ama da
Evet, e, sevgili e, Ahmet Altınay Bey, haftalık grafiklerde altında üç bin yedi yüz seksenleri görüyorum demişsiniz.
tamam.
E, evet ama e, ben mesela açıkçası e, oraya kadar iner mi, bırakırlar mı diye düşündüğümde e, en fazla belki birazcık şeyliyim, e, pozitif e, biaslıyım. E, evet yani üç bin sekiz yüzün altını hayatta görmez diyemiyorum ama ben üç bin sekiz yüzlerde onun e, sönümleneceğini, yani artık o fiyatlamanın e, sanki yapılmış olabileceğini düşünüyorum. Şurada bir Bollinger'da ama bu, buradan da baksam üç bin sekiz yüz elliler tutar gibi gözüküyor. Siz yine Ahmet Bey'in dediğine de aklınızda şey yapın. üç bin yedi yüz sekseni de aklınızda tutun. Onunkiyle benimki. Ahmet Bey, petrol buradan döndü mü aşağıya artık? Bir de onu soralım. Ahmet Bey petrolü çok çok iyi takip ediyor. Çünkü yukarı gidecek, yukarı çıkacak dediğinde gerçekten çıktı.
Tabii.
Aşağıya düzeltmesine altmış birlere doğru, altmış ikilere doğru yapar mı Brent? Onu da soralım. Ben öyle bir şey bekliyorum. Bir de şunu da söyleyeyim. Yani e, Buffett'ın Kasım kolunun yanı sıra e, Amerika'nın bu tüfe verileri var ya, beklenti, zaten beklentinin üstüne gelecek olsaydı Trump onu hayatta açıklatmazdı. Onun için e, niceliksel sıkılaştırmayı da muhtemelen durdurarak e, uzun vadeli pozisyonu düşük tutmaya çalışıyor Fed zaten. E, dolayısıyla e, Fed önce vadesi dolan tahvillerinin bilançosuna izin e, veriyordu çıkarılmasına bilançosundan. E, bu durum e, şimdi uzun vadeli faizlerin e, durdurması, yani e, quantitative tightening'i durdurması, alıcısız kalıp kalamayacağını bana izlettirme durumunda bırakıyor beni. Yani çok kolaylıkla dördün altına inememiş Amerikan on yıllığını e, sert bir dirençle karşılaştığı için ben oradan realizasyon yiyip yukarı beşlere bir gidişatını görebiliyorum. E, bu durumda e, bazı şeyler gelişebilir. Şu, hisse senetlerine satış getirip daha garantili diye e, resesyon olursaya karşı kendini korumak isteyen yatırımcı bu sefer Amerikan on yıllığında pozisyon alabilir. Bu hayatta beklemediğimiz bir dolar endeksi güçlendirmesi getirebilir. O nedenle de e, olmaz olmaz demeyin. E, Buffett'ın dediği gibi bunlar piyasadır. Her an her şey olabilir. E, O yüzden buna bir dikkat çekeyim istedim. Ben olsam mesela doğalgaz, bak ucuzlara bakın. Doğalgaz çok ucuz bana göre. Ee, doğalgazla e, şey yapan enerji şirketlerine bakıyorum. Ben hafta sonu onlara baktım mesela.
Hmm.
Onlardan bakınıyorum. Ee, hah, bak aşağıda altmış bir otuz sekizleri bekliyormuş petrolde demiş. Doğru. Aynı. Akıllı beyinler aynı şeyleri düşünür diye bir e, şey vardır.
Doğru.
<laughs> Hülya, eyvah Hülya. Eğer bunu da tutturursak hakikaten buradan itibaren on yıllıklar satışla beşe giderse artık bilmiyorum. Allah mı söyletti, ne oldu diye şey. Ee, yani teknik diyordum ya, izler Hülya sağ olsun, o çok candır. Ee, ne, ne diyorsun Amerikan on yıllıkları ile ilgili diye bana soruyor habire. E, vallahi Hülya maksimum üç seksen üç görür diyordum. üç doksan üç doksan dört gördü geçen hafta. Daha da aşağısına gidemedi. E, bayağı da iyi bir enflasyon verisi geldi bence yani. Onun için bakalım. Allah kerim. Kasım enflasyonu da üç seksen üç yaparsa Amerikan on yıllığını sonra seneye e, yukarı mı gidecek, başlayacak e, bu sefer? Ya şöyle bir şey olsa hiç şaşırmayacağım Sami. E, seneyi böyle kapatıyoruz Euro dolar paritesinde ama çok fazla da e, Noel Baba rallisini yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz? Galiba e, yatırımcılar resesyon olma riskine karşı e, biraz Amerikan on yıllıklarına park etmeyi daha uygun buluyor. Dolar endeksi biraz güçleniyor. Şimdilik bunun olma olasılığını çok az görüyorum ama bir iki ay sonra olursa hiç şaşırmayacağım.
Efendim Şebnem Ayabakan'a çok teşekkür ediyorum. Sevgili Neo Portföy Araştırma ve İletişim Direktörü. Güzel başladık.
Teşekkür ederim.
Güzel güzel de bitirdik yayınımızı. Kolaylıklar gelsin. Bu arada, bu arada Neo Portföy'ün YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şebnem Hanım'ın orada çok değerli konukları var ve programlar yapıyorlar. Orayı da izleyip beğenmeyi unutmayın. Bize de beğenip abone olmayı unutmayın. Bize destek olursanız bu kalpler matematik olarak algoritmik e, alanda bizi yukarı doğru taşıyor. Sizlerle beraber burada varız. Şebnemciğim, kapanışı sana bırakıyorum.
Evet, ben de çok çok teşekkür ediyorum. Ee, saat bugün e, ikideki kapanış önemliymiş. Ahmet Bey de e, uyarıyor. on bin dokuz yüz on iki altı üstü farklı dünya olur demiş.
Evet.
Doğru. Çünkü bir anda çok hızlı bir şekilde e, prim yaptı. Cuma günü bankalar biraz da short e, sıkıştırılması vardı. Onların e, Ali Bey daha iyi bilir e, şeyleri, e, margin call e, şeyi belli olduktan sonra e, bakalım el ne yöne gidecek. E, ama en azından şimdi birazcık e, BIST'te yani açıkçası söyleyeyim ucuz olduğu için hani içim e, S and P Nasdaq'tan bir tık bile daha rahat diyebilirim yani. Ne olacak on bin beş yüz olsun diyebiliyorum mesela.
Yani.
Orada öyle diyemiyorum.
Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Sağlıcakla. Görüşürüz.
Mersi.